Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin durmak bilmiyor, yoluna devam ediyor. An itibariyle Bitcoin altmış dört bin sekiz yüz seksen e, dolar bandını test etmeye devam ediyor. Bitcoin paralel yükselen kanal içerisinde pozitif hareketlerini devam ettirirken e, bu hareketlerin devam edeceğini Bitcoin için analiz bölgesinde birçok kanalda duyup bana sormuş olduğunuz sorular Bitcoin otuz beş bin kırk bin dolara düşecekmiş, bu doğru mu? Bunun olma ihtimalinin olmadığını, Bitcoin'de ani bir geri çekilme beklersek arkadaşlar bu bekleme noktaları yüzde yetmiş düşmeyecektir. yüzde otuz düşüş ihtimalini değerlendirirsek bile Bitcoin'de elli bin, elli bir bin bandını görebiliriz. Buralar dip seviye olarak konuşmuştuk. Yani otuz beş bin kırk bin bandı saçmalık. yirmi bin dolarları konuşanlar var arkadaşlar. Çok komik bunlar. Bitcoin bir dahaki boğada, yani sert düşüşte, düzeltiyorum, bir dahaki, bir daha önümüzdeki boğadan sonra ayı sezonunda bile Bitcoin yirmi bin dolarları görmeyecektir arkadaşlar. Bitcoin'de artık dip seviye dediğimiz on beş bin dolarlardan toplamaya başladığımızda artık buralardan Bitcoin çok uzaklara gidecek ve önümüzdeki ayı sezonunda bile buraları görmeyeceğimizi defaatle anlattık. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Altcoin rallisi başlamadı. Ürünlerimizi dolar maliyet ortalamasını iyi bir şekilde ayarlay-, ayarladıysak arkamıza yaslanıp boğa sezonunun tadını çıkarmak gerekiyor arkadaşlar. İşte şu FOMO'ya kapılanlar var. İşte Pepe gibi, Bonk gibi, Shiba gibi, Doge gibi ürünlere e, tüm projeli ürünlerini satıp bu bölgeye geçmeyi düşünenler var. Gelen mesajlardan ve yorumlardan bunları anlıyorum. Yapabileceğiniz en büyük hatalardan birisidir arkadaşlar. Bitcoin'de ufak bir düzeltme sonrası bu ürünlerin çok hızlı düştüğünü göreceksiniz. Tüm varlıklarınızı kaybedip likidasyona uğrama şansınız çok büyük. Piyasadan tasfiye edilirsiniz. Lütfen arkadaşlar daha bilinçli, daha sakin yatırım yapalım ki bu muazzam boğa sezonunu kaçırmayalım. Boğa sezonu başladı mı, bitiyor mu? Boğa sezonu arkadaşlar çok başındayız. Oyun yeni başlıyor. Ürünlerinizi sabır ile elinizde tutun. Almış olduğumuz ürünlerin hepsi sağlam, çok iyi yükselişlere sahne edecektir. Meme coinleri de sepette bulundurmayı unutmayalım. Gidip burada Pepe'ye tepeden girmek arkadaşlar ilk düzeltmede hemen satacağınız anlamına gelir. Büyük zararla, zararlarla karşı karşıya kalırsınız. Lütfen arkadaşlar tekrar ediyorum. Dolar maliyet ortalamanız iyi ise hiçbir şekilde ürünlerinizi satmayın. Yükseliş başlamadı. Çok iyi yükselişlere doğru gidiyoruz. Bitcoin hala piyasayı domine ediyor. Bitcoin şovunu yaptıktan sonra parayı ilk Ethereum'a sonra altcoin'lere akıtacaktır. Bundan sonraki boğa sezonu mega boğa ve süper yükselişlerle karşı karşıya kalacağız. Yükselişler başlamadı. Yolun henüz çok başındayız. Lütfen sabırlı olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.